Yepyeni Zooba videosuna selamlar arkadaşlar. Bugün çok beklenen bir video geldi arkadaşlar. Etkinlik kolay yönden nasıl kasılır ya da etkinlik nasıl kasılır öyle diyeyim size. Arkadaşlar bu bana çok söylendi. Abi bu karakterimizi nasıl 20 seviye yapabiliriz ya da karakterimizi nasıl geliştirebiliriz? Üst seviyeleri çıkartabiliriz. Abi bunun için para yatırmadan tek gereken etkinlik kasmak. Etkinliğe giriyoruz abi. 3 saatlik etkinliğimiz var, 7 saatlik etkinliğimiz var, 21 saatlik etkinliğimiz var. %5'e girmek için arkadaşlar 12K yapmanız lazım. Yani benim tavsiyem 13K yapın, banko alın abi. Burada zaten yeni karakter açma kutusu var. Evet. Bunda ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şuraya giriyoruz. Birinci sıraya yerleş, ikinci sıraya yerleş, üçüncü sıraya yerleş. En önemli şeyler zaten bunlar. Bak 9 puan veriyor. Klan arkadaşın kasasına yardım et. Onunla nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Klanımıza giriyoruz. Burada klan yardım var. Buraya giriyoruz abi. Herkese yardım ediyoruz burada. Hop bak giriyoruz şimdi etkinliğimize geri. Gördüğünüz gibi şu anda %8, %80'den %8'e olmuş. Gördünüz değil mi? 108 puanımız oldu şu anda. Canlar, birinci kuralımız ne yapacağız biliyor musunuz? Mesela atıyorum karakteriniz şu anda 1200 kupa ya da 1100 kupada değil mi? Abi bu kupanızı düşürüyorsunuz. Kaça düşürün abi bence? 800-700'e düşürün. Niye düşürün diye söylüyorum bunu. Karşınıza 20 seviyeler çıkmasın diye. Çünkü bu oyun size ne yapıyor abi? Kupanıza göre eşleşme yapıyor. Yani karakterinizin seviyesine göre değil. Kupanıza göre eşleşme yaptığı için onun için kupayı düşürerek birinci taktiğimiz bu arkadaşlar. Ben aynı şekilde düşürdüm. Yan hesaba geçtim ve düşürdüm arkadaşlar şu anda kupamızı 527'ye. İkinci şeyimiz arkadaşlar, taktiğimiz nedir? Şuradan takım oyununa giriyorsunuz arkadaşlar. Eğer yan telefonlarınız varsa oradan hesap açıp buradan 4 tane hesap ekliyorsunuz. Hepsi bot oluyor. Karşınıza çıkanların hepsi de bot oluyor arkadaşlar. Böyle de birinciliğe kasabilirsiniz. Ha, üçüncü yöntemimiz de nedir abi? En hızlı karakteriniz atıyorum ne? Nix değil mi abi? Nix'i aldınız. Bu Nix'le abi kaça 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 ilk 3'e girmeye bakın. Bunu ama sürekli yapın arkadaşlar. Hiç karakter değiştirmeden yapın. Bu da üçüncü taktiğimiz arkadaşlar. Bakın şimdi size şöyle daha iyi örnek göstereyim. Şu anda abi. Ha, bir de arkadaşlar bak ödül toplaya giriyoruz. Şurada görevler var ya. Buradaki görevleri yapmanız zorunlu. Bak bu görevleri yaptığınız zaman da çok güzel puanlar veriyor. Yani bu kasaları açtıktan sonra hani mesela arkadaşlar şurada hızlandır çıkıyor ya mesela bak. 26 elmas. 26 değil de atıyorum 10 elmas 5 elmas olduğu zaman açın abi, acımayın. Direkt acımayın. Açın abi. Onun için şöyle bir girelim abi tekli moda. Şöyle savaş diyelim. 108'lik değil mi abi? Birinci sıraya yerleşmeye bakacağız abi biz. Yani şu anda bak çok bot görüktü haritada fark ettiyseniz. Bak 54 puan veriyor. Çok güzel puan da veriyor. Abi kupanızı düşürün. Zaten kupanızı her türlü geri çıkartırsınız. O açıdan sıkıntı yok.
Eğer etkinlik kasmak istiyorsanız abi en basit yolu kupayı düşürüp bak bir level çıktı karşımıza, 10 level çıktı, gördünüz değil mi arkadaşlar? Tamam hadi biz de şeyiz ama bak hop böyle oynayacağız arkadaşlar, sakin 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 sakin. Yani ilk üçe oyunda ilk üçe girmeye bakacağız abi. Abi karşımıza 6 leveller şeyler çıkmaya başladı zaten. Bak hop adam zaten yeni başlamış belli ki. Çünkü bu yoksa gerçek bir oyuncu olsaydı şu anda öldürdük. Şöyle bir gidelim abi. Şimdi çıkmasını bekleyelim. Tamam aldık abi bunu. Bak aslan bile kaç level arkadaşlar, gördünüz mü? 6 level. Abi kupa düşürmek bunda banko yani. Şimdi hani diyorsunuz ya benim karşıma mesela ben 10 levelim, 15 levelim, 20 level çıkıyor karşıma. Niye çıkıyor abi? Bu kupadan dolayı çıkıyor. Kupayı çok... 5 levelmiş. Kupayı çok hızlı kasıyorsunuz arkadaşlar. Kupayı o kadar hızlı kasmayacaksınız. Abi bunu da sadece gelişmek istiyorsanız etkinlik yapa yapa gelişirsiniz abi. Başka türlü imkanı yok. Bu çarda, bu hesapta imkanı yok. Şöyle bir gidelim abi. 3 kilimiz var şu anda. Artı 4'ümüzü aldık zaten. Bizim hedefimiz abi şu anda ilk 3'e girmek. Bak 2 level. Kanka gördün mü? Bak kupanızı düşürdüğünüz zaman böyle karşınıza 2 level, 1 level, atıyorum 5 level, 10 level falan çıkacak. En kötü kendi şeyinize çıkar. Aynı level çıkarsınız. Şu anda adamlar bize belki sövüyor da. Bak 8 level mesela. Hemen 8 level oynuyoruz abi. Bize zorluk çıkarmasın diye. Şöyle abi duralım. Şunu da bir öldürelim. Hop canı yok ya onun. Aa şeyi indirdik. Neyse öldü zaten o. Can uğruna öldü. Şöyle bir hemen hızlıca hop aç. Onu da öldürdük, güzel. Paço diyecektim ben. Tamam sakiniz abi. Şu anda ilk 3'e girdik abi. Rahatız zaten. Oo, bırak sal oyunu. <laughs> İlk 3'teyiz zaten şu anda. Birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Gördünüz. Kupa düşürmek bunda en mantıklısı abi şu anda. Yani bunu kimse de söylemez. Kusura bakmayın. Bak etkinliğe giriyoruz abi. 21 saatlik 168 oldu. Gördünüz değil mi arkadaşlar? 60 puan daha verdi. Birinciliğe 60 puan verdi mesela. Bunu böyle kasa kasa bak birinci sıraya yerleştim mi 30 puan mesela atıyorum. İkinci sıraya bir de biz klan arkadaşımızın kasasını hızlandırdığımız için 9 puan da oradan aldık abi. Yani kaç kişi hızlandırdım bilmiyorum ama her bir puan olarak oradan da aldık. Yani şu anda 168 olduk abi. Bak kaç dakika oldu daha bilmiyorum ama 168 kupamızı buradan kastık abi. Şuradan hemen giriyoruz abi. Bunları da açıyoruz. Ücretsiz kasalar çok önemli bu arada. Ücretsiz kasalarımızı da açıyoruz abi. Ondan sonra atıyorum şunu da bir hızlandıralım abi. Elmasımıza gerek yok zaten. Elması acımayın abi.
Sonra abi etkinliğimize geri giriyoruz. Şuradan ödüllerimizi alıyoruz. Zaten ister istemez bak nasıl geliyor hepsi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? 280 de burada kasmışız mesela. Burada ne diyor abi? Aynı şekilde bak Paço bile yenilsin diyor. Paço ile oynayıp bir oyuncu yen. Yani bizim karakter istiyorsak arkadaşlar burayı kupa avını kasmamız lazım. Kupa avı da nedir abi? Oyunda ilk 3'e girmek zorundayız abi. O ilk 3'e de girmek istiyorsak eğer banka karakterimizin kupasını indirip öyle oynuyoruz. Bakın bir oyun daha oynayalım mesela, atıyorum kaç levelle çıkacak abi karşımıza? 10 leveliz mesela, 581 kupa mı neydik? Yani 20 level çıkmamasını istemiyorsanız, yani 18-19 levelle çıkmasını istemiyorsanız abi karşınıza, bunun için ne yapmanız lazım abi? Kupanızı indirmeniz lazım. Yani kupanız bak 4 level çıktı mesela. Kupanızı indirmediğiniz sürece karşınıza 4 leveller, 6 leveller, 10 leveller çıkmak zorunda. Abi şuradan bir silahımızı alalım. <laughs> Botumuzu öldürelim. O orada AFK herhalde geldi oyuna. Bak arkadaş mesela daha yeni başlamış büyük ihtimalle. Hep böyle kardeşlerimizi veriyor yanımıza. Şimdi 20 leveliz biz. Ay 20 level, 10 leveliz biz. Bizi şu anda sövüyorlardır mesela. Onların gözünde 20 level gibiyiz şu anda biz mesela. Baksana abi adam bana vurmuyor bile ya. Bak. Bak adam bana vurmuyor bile bak. Kaçıyor bak benden. Gördünüz mü arkadaşlar? Abi en basit yapmanız gereken dediğim gibi ya kupanızı düşürüp öyle kupa kasmaya devam edin. Ha, ikinci seçeneğimiz de olabilir. Eğer yedek telefonlarınız varsa ya da ne bileyim arkadaşlarınız cartın curtun telefonlarından oyunu 2 dakika indirip de yan hesaplara bot hesap ekleyip de öyle de yapabilirsiniz abi. Yani yedek hesap olarak. Ya da dediğim gibi kupanız eğer yüksekse abi ben diyor, kupamı indirmek istemiyorum, o kadar kupa kastım diyorsan eğer de Nix al abi, tamam mı? Bir tane de alet çözücü al abi. Kutunun içine gir abi. Kaça kaça oyna. Kaça kaça oyna abi. İlk üçe girmeye bak. Eğer ama benim bu basit daha yöntem ya. Kupayı her türlü geri kasarsın ya. Birinci ola ola kupayı geri kasarsın, geri indirirsin. Geri kasarsın, geri indirirsin. Zaten bu taktik böyledir abi. Çünkü bu oyun şeye önem veriyor arkadaşlar. Kupaya önem veriyor. Kupayla eşleşmeni sağlıyor senin. Şeyle değil yani. Ne derler ona? Direkt karakterin seviyesiyle değil. Karakterin 20 seviye olsun abi. Kupan gene 20-30 olsun abi. Gene ne olacak bu sefer?
Yine karşına şey çıkacak. Böyle yeni başlayanlar cart curt olsun. Kupa sayın önemli yani, onu demek istedim. Şu anda ilk ikiye girdik zaten. İlk biri de aldık banko diye düşünüyorum. Hep aldık. Şu anda bak 9 kill'le gene birinci olduk abi. Bak kupamız da 635 oldu mesela iki oyunda. Yani böyle kupa da kasabilirsiniz. Bak etkinliğe giriyorsunuz, ister istemez zaten burada ödülleri al geliyor. Altın kasıyorsunuz. Bak 228 olmuş mesela. Buradan hemen kasa yardımı, kasa yardımı hissediyorsun. Klana giriyorsun abi. Buradan da gelirse hop tümüne yardım diyorsun. Oradan da puanı kasıyorsun. Bunu 12K yaptığınız zaman arkadaşlar oyunda ilk 5'e girersiniz. Ve 9K'da yaptığınız zaman da ilk 10'a girersiniz arkadaşlar. İnşallah bu video yararlı olmuştur. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Discord adresimize gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Klan açtık. Klanımıza herkesi bekleriz. Şu anda 38 kişiyiz. 12 kişi eksiğimiz var. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.